Bitcoin Bilir'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte Binance NFT Market'te Dodo'nun gizemli kutularının ön satışına katılıyoruz arkadaşlar.
İlk defa vadeli işlemlere kayıt olacaksanız referans bölümüne Türkiye kazansın yazmanız halinde %10 indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Vadeli işlemlerde %10 daha az komisyon ödeyeceksiniz.
Hesabınızda sadece 0.1 BNB tutarak, yani 39-40 dolara tekabül eden miktarda BNB tutarak bu ön satışa başvurabiliyorsunuz. Burada 4500 tane satılacak. Tanesi 25 dolardan satılacak ve bir kişiye 5 bilet, yani 5 tane alma hakkı çıkabiliyor. Çok parası olanın ya da çok fazla BNB tutanın bir ayrıcalığı olmayacak. Herkesin katılabildiği ve aynı zamanda tamamıyla çekiliş yöntemiyle belirlenen bu 5 biletten kaç tanesi size çıkarsa gelip kilitleyeceksiniz bastığınızı, BUSD'nizi yani. Onun karşılığında da bu kutulardan alabileceksiniz. Her bir kutu 25 BUSD'ye satılacak arkadaşlar. Yani sabit parayla 25 dolara tekabül ettiğini de hatırlatayım tekrar. Şu an BNB tutmak için süreç başladı. Ayın 21'i, 22'si ve 23'ü gece 5'e kadar BNB tutmak gerekiyor. Günlük ortalamanın 0.1 olması gerekiyor. Şu an bu videoyu biraz daha ortasında çektiğimiz için 0.1 BNB'den biraz daha fazla tutarak ortalamanızı kolaylıkla yükseltebilirsiniz. Daha sonrasında da ayın 24'ünde hesaplama süreci başlayacak ve o zaman da size çıkıp çıkmadığını, biletinize çıkıp çıkmadığını görebileceksiniz. Kaç tane biletiniz varsa da orada size yazacak bu ekranda ve sonrasında da 25 BUSD her bir bilet karşılığı, diyelim ki 3 tane biletinize çıktı. 75 BUSD'yi gelip kilitleyeceksiniz. Tamamıyla size kalmış. İsterseniz kilitlemeyebilirsiniz. Hem çok düşük bir BNB şartıyla başladığı için hem de 25 BUSD olduğu için, yani herhangi bir bize gidip Dodo kripto parasını aldırmadığı için ya da herhangi bir kripto para aldırmadığı için, sabit parayla katılma olduğu için çok çok zarar etme ihtimalinin düşük olduğu ve aynı zamanda da para kazanma ihtimalinin yüksek olduğu bir ön satış. Dodo'yu kripto para olarak hepimiz tanıyoruz. Merkeziyetsiz borsanın coin'i ve aynı zamanda Binance'da da geçtiğimiz yıl içerisinde listelenen ve fiyatı da para kazandıran, tabii sonrasındaki piyasanın hareketleriyle birlikte değişen bir coin. Ama bu ilk defa gerçekleşecek bir NFT satışı ve ilklerin her zaman para kazandırma ihtimali yüksektir arkadaşlar. Bu sebeple sizlere bu videoyu yapma düşüncesinde oldum ve ben para kazandıracağını düşünüyorum. Bundan bir önceki ön satış olan High Street ön satışında, NFT satışında bana yine aynı şekilde çıkmıştı. Ben de böyle biletleme usulü katılmıştım. O zaman 4 bilet seçeneğimiz vardı ve bir tanesi bana çıkmıştı. Orada 300 dolarla alabiliyorduk arkadaşlar. O yüzden o pahalı olduğu için onu yayına almadım ama o 300 dolarlık NFT 1500 dolar, 2000 dolar gibi bir Fiyatlara çıktı. Çok da güzel para kazandırdı. Tabii ki biletle çıkınca para kazandırıyor. Biletle, yani marketten de almak riskli olabiliyor. O yüzden ben marketten almayı değil, şu an böyle bir seçeneğimiz varken burada direkt 0.1 BNB tutarak alma seçeneği üzerinde duruyorum. Çok da kolay şekilde 4 kat 5 kat belki de yapma ihtimalinizin olabileceğini öngörüyorum. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Ben gayet mantık çerçevesinde anlatıyorum. Sizin de mantığınıza yatıyorsa bu şekilde düşük ücretlerle alabileceğiniz bir NFT satışı ve sayısı da çok az arkadaşlar. Şuradaki makalede gerekli bütün detaylar belirtilmiş. Tekrar okumak isterseniz açıklama kısmına bırakacağım. Bu makaleyi okuduktan sonra da aklınıza takılan soru işaretleri varsa tabii ki yorum olarak yazıp Telegram grubumuza gelip orada da sorabilirsiniz arkadaşlar. Başarılı ve güzel bir ön satış olsun. Herkes bolca para kazansın diyorum. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Herkese bol kazançlar diliyorum.